Merhaba, ismim Tolga, otuz dört yaşındayım. Eski bir madde bağımlısıyım. Sizlere bugün bağımlı olduğumu nasıl anlarım konusunu anlatacağım. Bir kişinin bağımlı olup olmadığını özellikle ilk süreçlerde fark etmesi oldukça zordur. Çünkü bağımlılık sinsi ve yavaş ilerleyen, aynı zamanda ölümcül sonuçlar doğurabilen bir hastalıktır. Kişi uzun yıllar boyunca hem kendisini hem de çevresini kandırabilir. Genellikle maddeyi ya da alkolü sadece keyif için kullandığını, canı sıkıldığında ya da eğlenmek amacıyla tükettiğini, istediği zaman bırakabileceğini ve kontrolün kendisinde olduğunu düşünür. Ancak bazı belirtiler kişinin bağımlı olup olmadığını anlaması açısından önemli ipuçları sunar. Bağımlılık belirtileri nelerdir? Birinci olarak düşünce ve yaşamın madde etrafında dönmesi. Kişinin tüm düşünceleri ve yaşamı maddenin etrafında şekillenmeye başlamışsa, maddeyi temin etme, kullanma ve daha fazlasını bulmak için sürekli plan yapıyorsa bağımlılıktan söz edilebilir. İkinci, zihinsel ve fiziksel zorlanma, madde kullanma düşüncesi saplantı haline geldiyse ve kişi sonuçları ne olursa olsun kullanmak zorunda hissediyorsa bağımlıdır. Örneğin tehlikeli bir bölgeye girme, yasal riskleri göze alma gibi davranışlar kişinin maddeyi elde etme zorunluluğu hissettiğini gösterir. Üçüncü olarak sosyal izolasyon. Kişi madde veya alkol kullanımı nedeniyle ailesinden, arkadaş çevresinden uzaklaşıyor ve zamanla yalnızlaşıyorsa bu durum bağımlılığın ciddi bir göstergesidir. Dördüncü olarak hayatın farklı alanlarında bozulmalar. Bağımlılık kişinin yaşamının birçok alanını olumsuz etkiler. Şu gibi belirtiler yaygın olarak görülmektedir. Örneğin ailevi ve sosyal ilişkilerde bozulmalar, aile ve kullanmayan herkesten uzaklaşması ve kullandığı maddeye göre arkadaş seçimi yapması, günlük sorumluluklarını yerine getirememesi, iş ve okul hayatında istikrarsızlık, uyuşturucu kullanmadığı zamanlarda fiziksel olarak bazı sağlık sorunları yaşıyor ise, bunlara örnek vermek gerekirse uykusuzluk, aşırı uyuma, halsizlik, sinirlilik, vücut ağrıları, vücutta yanma, donma, titreme ve benzeri gibi durumlar oluşabilir. Psikolojik belirtiler ise bunalım, depresyon, sanki uyuşturucu olmadan asla mutlu olamayacağım düşüncesi, anksiyete bozukluğu ve benzeri gibi durumlarda kişinin bağımlı olduğunu gösterir. Unutulmaması gerekenler, bağımlılık bir irade ya da ahlak sorunu değil, tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Eğer bahsettiğimiz belirtilerden bir ya da birkaç, bir ya da birkaçı sizde varsa gecikmeden bir uzmandan yardım almak çok önemlidir. Erken fark etmek ve kabul etmek iyileşme sürecinin en önemli adımıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.